Hamur adam başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, on iki lüks oyununa devam ediyoruz. Bayağı ilerlemiştik. yedinci sekizinci de saymayacağım. Bu sefer saymayacağım. Hepsini de sayıyoruz yeter ya, saymıyorum.
Evet, çok çok geldik.
Artık saymıyorum.
Aynen, en son uzaya çık.
Bir öncekinde uzaya çıkmıştık. Pasta yapıyoruz. Paramız var mı? Var. Çok güzel. Diğerine para biriktirmemiz lazım dostum.
Woo! Evet. Bugün pasta yapmaya karar verdik. İhtiyaçlarımız kek katmanları ve krema. Krema buzdolabında Vlad. Ve on iki kilitle kilitli. Nasıl açacağız?
Evet canlar, hikayeyi duydunuz. Kremamız buzdolabında kalmış. Kim kilitledi bunu? Annemiz mi kilitledi? Kim kilitledi? Ne oldu?
Ya dedi ki ben siz, ben siz bu çocuklar bir işler karıştırıyor.
<laughs>
Pasta yapmaya çalışıyorlar, ortalığı mahvediyorlar diye annemiz kilitlemiş bence.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun içinde var kesin.
Ne var?
Şapkalarda kesin var.
Hayır, hayır. Hey, bu ne?
Canlar, bu on iki locks oyunlarını seviyorsunuz. Tam şu anda izleyen tüm canlar videoyu sola kaydırıp güzel bir beğeni atıyor.
Evet.
Ve videoyu sonuna kadar izliyor. Siz de seviyorsunuz, biz de seviyoruz. Devamını getiriyoruz.
Evet, kanala abone olmayan canlar da abone oluyorlar.
Domat. Kesinlikle domates aldım. Burada bir şey var.
Aa, domates.
İki domates, turp, havuç, bir şey.
Domates. Turp, havuç. Ne?
Gübre mi? Gübre <laughs> değildir.
<laughs>
Çok saçma oldu. Ha, yemek yapıyoruz. Gübre değildir yani. <laughs> Yemeğe de katmayız.
O kadar da değil.
Bir şey daha buldum canlar. Ne olduğunu anlamadık. Fırın var. Fırın. Ay!
Ay.
Elim yandı. Opsi.
Upsi, yanarız.
Hay aksi.
Hay aksi tabii ki. Ha?
Bu ne?
Bu, bu o dök, dökeceğiz.
Su mu bu? Süt mü?
Bence tuz gibi. <laughs>
Bir şeyi de ısıtacağız canlar. Bu oyun güzel.
Tamam, lambamız ne yapıyor?
Takacağız.
Hayır, takamadık.
Hayır. Tabak aldım.
Ay kirli bir de. Ne bu ne? Ne yapacağız?
Kavanozu açtım. Güzel.
E, içinden anahtar aldık.
Çilekli bir anahtar aldık. Buradaki şeyi alamıyorum canlar.
Alamıyoruz. Eldiven.
Eldiven aldım. Aa, dört bir yedi. Çok güzel.
Aa,
dört bir yedi unutma. Hemen girelim. Ne yapalım biliyor musun?
dört yüz on yedi.
Unutuyoruz çünkü. Bu sanırım değil mi?
Evet, şuraya yazalım.
dört yüz on yedi.
dört yüz on yedi. <laughs>
Biz mükemmeliz.
Aç bari elimizdeki anahtarı da aç.
Buzdolabından krema alacağız. Aynen. Bu da çilekli. Başka bir şey bulamadık. Güzel güzel. on kilit kaldı.
Başka anahtarımız yok muydu ya?
Buradan devam ediyoruz canlar.
Aa, sarıyı alamadık ya, değil mi elimiz?
Tabak daha buldum kirli. Bunları yıkayacağız sanırım. Havuç da buldum. Zaten malzemelerin arasında havuç da vardı.
Evet. Ekmek şeyi hayır. Yine şey.
Bir şey verecek. Şimdi fırlayacak canlar.
Hadi.
Fırla.
Hadi patla. Wow, çok iyi.
Havada yakaladım. Şimdi hemen bulmacayı da yapalım. Biliyorsun ki ben bulmacalarda üstün zekamı kullanarak çok hızlı yapabiliyorum.
Evet, sen hep öyle söylüyorsun.
Öyle söylüyorum ama üstün zekamı da kullanarak çok hızlı yapıyorum. Söyleyip kullanmamazlık yapmadım hiç.
Kulla evet. Evet. Kullanıyorsun da. Tebrik ediyorum seni. E ha, vermedin diyecektim.
Anahtar verdi. Su boşa gitmesin canlar.
A, aynen, suyu güzel açtı.
Mükemmeliz ya. seksen bir seksen üç. Hemen bunu girelim hızlı bir şekilde. Bu oyun kolay olacak gibi bir şey söyleyeyim mi?
Ben de.
Gerçekten kolay olacak gibi.
Açıldı. Tamam, çok iyi. Elindeki mavi anahtarı, pembe anahtarı aç.
Bunları da açalım.
Evet.
Pembeyi açtım, maviyi de açtım canlar. Mükemmeliz, mükemmeliz. Diğerlerini bulacağız.
Ee, kirli bir tabak var. Kim yıkayacak bunu?
Bundan muslukta yıkayacağız sanırım ama emin de değilim yani çok da.
Aç. Tut altına.
Hay yıkandı. Temizlendi. Mükemmeliz. Bunları nereye koyacağız ama?
Ee, şey yok mu? Ay, kirli bir tabak daha.
Aa, bunu da yıkayalım. Ya tüm, tüm var ya çöp işlerinizi şey işte her şeyi bize yaptırıyorsunuz ya.
Yıka yıka.
Çöpü karıştırıyorsunuz, tabak yıkatıyorsunuz.
<laughs> Bak şimdi biri Vlad'ın, biri Niki'nin, biri de e, küçük bebişin adı neydi?
Küçük bebişin adını bilmiyorum ama ben bir şey buldum.
Evet bu yapboz, bulmaca.
Böyle mi yapıyoruz? Bu olmadı.
O oranı değilmiş demek ki.
Buranın, buranın.
Evet, evet tamam.
Güzel. Bu şuranın bak. Şuranın.
Nerenin?
Hayır.
Hayır olmadı.
Bu bu şuranın. Bak şuranın. Şuraya.
<laughs> Ya var ya.
Aynen. Ben çözdüm bu işi.
Tamam.
Zeytin parçası.
Zeytin <laughs>
Zeytin parçası buranın.
Nerenin?
Tam şuraya bak. Döndürebilirsem. Aha da buraya. Oo, güzel gidiyorum.
Vay bence de.
Bunların ikisini yerini değiştirdiğim zaman tamam olacak.
Evet çok iyi.
Pizzayı çok severim canlar ama yani şunu da söyleyeyim.
Harikasın.
Sürekli yersek zararlı olacağını bildiğimiz için sık sık da yiyemiyoruz ama çok severim. Buradan bayağı bir şey aldım.
Evet aldık aldık domates.
Turp aldım, domates aldım, bir şeyler aldım.
Pizzamızı da koyduk. Ne haber bebiş? Ne yiyeceksin sen? Sen ne yiyeceksin? Ne verelim?
<laughs>
Çok güzel gülüyor. Çok tatlı.
Tam bir rahat bırakayım çocuğu bence.
Aynen.
Burada da bir yapboz var. Nasıl yapıyoruz?
Bu tavada yumurta.
Ha güzel. Tavanın şeyi burada sanırım. Tavanın şu sol alt parçası.
He.
Sol üst, alt.
Ne?
Şöyle bir dakika.
Ne?
Yumurta ortası. Burada burada. Bitti bitti bitti. Bitti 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 bitti.
Hayır. Heh tamam şimdi bitti.
Biz zeka, üstün zekalı olabilir miyiz?
Zeka küpüsün sen.
Hayır sen de zeka küpüsün. Biz birlikte buluyoruz. Biz birlikte zeka küpüyüz.
<laughs>
Tek başımıza değil.
Biz canlarla zeka küpüyüz.
Aynen hep birlikte. Kocaman bir aileyiz biz. Aile olmasak olmazdı.
Evet ama şimdi ne yapacağız?
Başka anahtar buldum. Pizza anahtarı. Çok güzel.
Tam pizza.
Mükemmeliz canlar.
Şimdi kardeş şimdi kardeş biz tabakları ne yapacağız?
Kardeş.
Söyler misin? Niki?
Bak tarifimizde ne vardı?
Niki?
İki tane domates, iki tane turp, bir tane havuç. Güzel, biz hepsini bulduk.
Tamam iki tane turpu attık.
Turpları attım.
İki tane domates attık mı?
Bak onayladı.
Tamam.
Şimdi domatesleri atıyorum.
Domatesleri attık.
Onayladı.
Bir tane havuç attık.
Güzel güzel. Havuç atıyorum. Onayladı.
Elimizdeki şu tuz tuz.
Süt. Reklam girdi, korktum, aklım gitti.
Ben, ben kaldım tuz tuz tuz.
Böyle reklam girmesin yani. Bir anda reklam mı girer oyuna?
Ben tuz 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 diye kaldım.
Tuz mu bu? Tuz bence de. Çok mantıklı.
Böyle at. Al.
Anahtar verdi. Bunu alamıyoruz canlar ya. Burada da bir şey pişireceğiz.
Ay hayaksi.
Hay aksi. Olamaz.
Bir tane buraları yaptık. Tamam buradan buradan hiçbir şey elde edemiyoruz.
Buralar hepsini yaptık. Güzel güzel. Bence bitti.
Şu çöpe baktık mı şu çöpe? Yerdeki çöpe.
Aa bu ne? Hayır bundan şey almıştık. Turp falan almıştık.
Ha tamam.
Güzel açalım canlar ama bu kadar anahtar nereden bulacağız bilmiyorum. Bir sürü şey.
Şimdi yemek pişti de tabaklara bari yemeği koyalım.
Aa çok mantıklı. Tabakları buraya mı koyacağım? Hayır.
Hayır yemeğe, yemeğe tut, yemeğin üstüne tut.
Tabakları buraya mı koyacağım? Hayır. Bunu alamıyorum.
Elimizde eldiven var ya. Aa tabak buraymış.
Eldivenimiz falan yok. Eldiven almadım ben. Aa eldiven varmış.
Nasıl eldiven almadın ya?
Nereden aldım hatırlamıyorum.
Bak aldık işte.
Aa çok güzel. Tamam. Şunu nereye takacağım? Bunu nasıl buraya takamam?
Ampul buraya olmuyor.
Ampulü takacak bir yer bulmamız lazım. Aa bura boş bak. Hay aksi. Upsi. <laughs> Bitirdik.
Evet. Tamam bulduk. <laughs> Bitirdik bitiremedik.
Bitiremedik.
Mavi anahtar nerede?
Bitiremedik. Mavi anahtar neredesin?
Dolabın üst kısmında.
Ha ha, nasıl eriteceğiz bunu?
Bunu nasıl eriteceğiz?
Su dökelim. Hello Neighbor'da öyle yapıyorduk.
Aa, çok mantıklı.
Hatırlıyor musun? Suyu aç.
Çok mantıklı.
At içine. Hayır.
Ekmek şeyine de girmedi.
Suyu açık bıraktın.
Şu bebişe verse kemirse buzu. Bebek yani kemirir, kemir nim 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 diye.
Suyu suyu açık bıraktın.
Suyu kapatalım. Hemen suyu kapatalım canlar. Bebişe verip kemirtelim dedim ama o da olmadı.
Almadı.
Almadı. Bebiş de kemirmedi.
<laughs> Yapıyor.
<laughs> Dedi. Aha.
Vlad, Niki. Bize bize bir yol göster Vlad.
Abi biz bunu açamıyoruz. Tencereye koyayım. Fırına koyayım.
At. Evet.
Hayır.
Hayır.
Mikrodalgaya koyayım.
Yok artık.
Çalıştır dostum.
Yok artık.
dört, üç, iki, bir.
Bir.
Bum! Olmadı.
Eridin mi?
Eridi mi?
Eridin mi? Hay baştan.
Ha, bir daha çalıştırdım yanlışlıkla. Ha, bu sefer de erimesin.
Sen basıyorsun dörde beşe. Hiç hiç kalmayacak. Ay kü küçücük kalmış.
Yarısı gitmiş küçülmüş. Açar mı acaba? <laughs> Açmıyor diyormuşum.
Anahtarımız küçücük kalmış.
Anahtar küçücük kalmış canlar, açtı.
Ay harbiden açmıyor zannettim.
Güzel. Peynir de bulduk. Güzel krema da aldık. Mükemmeliz.
Ama peynir alamıyoruz.
Pastanın üstüne sıkacağım.
Sık.
Bak hazır mısın?
Evet.
Mükemmel oldu.
Yaşasın, bir pasta yaptık. Lezzetli. Hmm.
Evet canlar, gördüğünüz gibi pasta yaptık ve seviye bonusu aldık. Bence çok güzeldi. Güzel güzel de yaptık pastamızı. Kaç bölüm kaldı sayalım.
Hadi sayalım kaç bölüm kaldı. Vlad'ın iki seviyesine bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş.
beş, altı.
Hayır yok ya da var. altı, altı bölüm falan kaldı. beş ya da altı bölüm kaldı. Bu on iki locks oyununun, Hamur Adam oyunun bir oyunu daha var canlar. Severseniz böyle yedi sekiz bölümde bitireceğiz hepsini.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.